Merhaba Barbie. Nasılsın?
Oturuyorum, dinliyorum.
Dinleniyorsun. Hava da bugün çok güzel. Çok şanslısın Barbie. Bahçe keyfi yapıyorsun. Galiba bir de arkadaşın var.
Bu benim arkadaşım.
Aa. Adı ne onun?
Element bebek.
Eloel bebek. Tanıştığıma memnun oldum Barbie.
Ama ağzı yok.
Ağzı yok.
Sadece gözleri, burnu var.
Sadece gözleri var, evet.
Sonra burnu var.
Barbie Barbie, burası senin evin mi?
Evet.
Çok güzelmiş.
Bak çatım.
Çok güzelmiş Barbie. Bana biraz evi gezdirir misin?
Gösteririm.
Kaldı.
Kızım da alayım. Kalmasın. Hadi kızım. Tamam, tuttum.
Bu burada otursun.
Ama kalmak istemiyor.
Hadi evini gezdir bana Barbie.
Tamam. Bak çatım burada.
Aa, orası senin evin mi Barbie?
Evet.
Çok güzelmiş.
Ama yoruldum.
Buraya da oturuyorsun. Wow, çok güzelmiş.
Ayakkabılarımı çıkartmak istiyorum.
Tabii ki çıkartabilirsin Barbie.
Kızım nerede?
Kızın? Senin kızın mı var Barbie?
Burada.
Bu mu? Biraz önce arkadaşım diye tanıştırmıştım Barbie. Ama çok güzelmiş. Aa Barbie, sana ne söyleyeceğim? Bugün seni arkadaşların ziyarete gelecekler, biliyor musun?
Ne?
Arkadaşların seni ziyarete gelecekler. Barbie, diğer arkadaşının adı neydi Barbie? Cindy'ydi bir tanesi.
Şimdi
Diğerinin adı neydi?
Araba.
Aruba.
Araba.
Yabancı arkadaş mı?
Bak burada çiçek var.
Aşağıda gösterir misin? Buraya göster böyle. Çok.
Ben bunu aldım.
Hadi bakalım arkadaşlar, Barbie'yi ziyarete gidelim, olur mu? <laughs> Barbie'yi ziyarete gidelim arkadaşlar.
Benim ayakkabım yok.
Benim de yok. Havalar çok güzel olduğu için ayakkabıya gerek duymadım ben de.
Bak, bak benim var.
Evet.
Pembeli pembeli.
Evet. Merhaba Cindy.
Şimdi
Hadi Barbie'yi ziyarete gidelim. Hadi beraber. Barbie, Cindy, ben kendi arabamla geldim. İstersen seni de götürebilirim. Olur mu? İster misin?
istemem.
Sen yürüyerek mi gelmek istiyorsun?
Evet. Bak benim
O zaman hep birlikte gidelim.
sen Avrupa oldun.
Sen Avrupa'sın, evet.
Ben prenses oldum.
Tamam. Hadi bakalım gidelim, gel.
Bak benim yüzüm var.
Yüzüğün mü var? Hadi gel beraber gidelim Cindy.
Hadi şimdi.
Hadi gel yanıma.
Hadi Avrupa.
Yanıma gel.
Elin.
Hadi bakalım.
Hello Barbie.
Merhaba Barbie.
Hadi merhaba. Hadi oturalım.
Hadi oturun. Merhaba kızlar. Hadi oturun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Barbie.
Hadi. Hoş geldin Aurora. Aurora. Hoş geldin Barbie. Bu da Barbie anne. Bu adı Elif.
Şöyle yapalım istersen.
Bu da Aurora.
Gel Barbie, sen şöyle otur.
Senin adı Kader. Benim adı Ece.
Da kızı. Evet.
Ece Güler. Babanın adı ne?
Ece Güler.
Murat.
Evet. Hadi oturt bakalım Barbie'ni. Oturmadı mı? Düştüler mi?
Evet. Bu da oturdu.
Çok güzel oldu. Sohbet edin. Hadi bir kahve yapalım mı?
Evet.
Hadi gel bakalım bir kahve yapalım.
Tuz kaldı.
Bir kahve yapalım. Dolabımız da açılmış. Cezveyi alabilir miyiz?
Evet. Al.
Getir.
Anne.
Bardak ama şimdilik cezve olsun. İçine süt koyalım. Kaşığımız buradaydı değil mi?
Evet.
Tamam, fırının altında açalım. Kaşık nerede? It's okay, tamam, bir şey olmaz.
Nerede kaldı kahve?
Fırında ne pişiriyorsun? Bu ne?
Poşet.
<laughs> Poşet. Kek mi yapıyorsun?
Evet.
Wow.
Elini atacak.
Pişmiş ama çok güzel olmuş. Şimdi bunu da tabağa koyalım.
Koyun.
Kahvemiz de pişti.
Hadi. Alın kahvesi. Kaşık gerek yok. Aa.
Kaşık mı düştü?
Bak. Git buradan. Ben kendime kalacağım.
Bundan da verebilirsin.
Tamam.
<laughs> Şimdi seni göstereceğim. <laughs> Göstereyim mi? <laughs> Arkadaşlar biz bir oyun çekmeye çalıştık ama hiç beceremedik değil mi anneciğim?
Bakayım.
<laughs> Olmayacak mı Ece? <laughs> Bir kahvemiz dökülüyor. <laughs> Bir kaşığımız düşüyor. Olmuyor değil mi? <laughs> Bana bakar mısın anneciğim? <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahakine çok güzel videolar çekeceğiz. Şimdilik sadece eğlence için çekmiştik. Görüşmek üzere. İzlemeyi unutmayın.